Buradan içeri girenler bütün umutlarını geride bıraksın. Bu söz dünyanın en büyük yeraltı şehrinin girişinde yazıyor. Fakat burası insanların değil, ölülerin şehri. Paris'in altında bulunan Ölüler şehri öylesine büyük ki Paris şehrinin kendisi kadar bir alana sahip ve o kadar karışık ki içeri girip de bir daha izine rastlanılamayan binlerce insan var. Ürkütücülüğü ise başka bir boyutu. Küçük deliklerden girilebilen yasaklı bölümlerinde birçok gizli tarikat sık sık ayin yapıyor. Aslında bu mezarlığın hikayesi bin yedi yüzlü yıllara kadar dayanıyor. O dönemlerde Paris çevresinde bulunan mezarlıklarda hiç yer kalmamış ve üstelik çevreye hastalık yaymaya başlamışlardı. Bu nedenle Fransa kralının emriyle eskiden taş ocağı olarak kullanılan bir tünele bu mezarlardaki kemikler birer birer yerleştirilmeye başlandı. Kralın bu ölüler şehrini kurarken birçok hazineyi ve tuzaklarla şifreli geçitleri yaptırdığı da anlatılır. Öyle ki içeride daracık girişi olan su tünellerinden oluşan odalar var. Hatta bazı mezarların olduğu yere dakikalarca nefesinizi tutarak havuzların altından gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bu yeraltı şehri tam iki yüz elli kilometrelik bir uzunluğa sahip. Halbuki şu an görüşe açık olan bölüm iki kilometrelik ufacık bir yer. Burası İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda unutulmuş ve neredeyse bütün girişleri kapatılmıştı. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Ancak yine o yıllarda bodrum katta oturan bir işçi küçük evinin hiç ısınmamasından yakınarak zemini yenilemek amacıyla evin tabanını kazdı. Karşısına çıkan şey tüyler ürperticiydi. Bir insan bedeninin bile sığması imkansız olan küçük bir delik vardı. Bir fenerle içeri baktığında deliğin merdivenle metrelerce derine indiğini gördü. Ölüler şehrinin tekrar ortaya çıkışı işte böyle oldu. Paris nüfusunun üç katı, yani tam altı milyon ölü, tuhaf şekiller ve semboller halinde dikkatle yerleştirilmiş. Yer yer kemiklerle haç işaretleri, yıldızlar, hatta ne anlama geldiği hala bilinmeyen fakat bir takım şifreler olduğu düşünülen yazılar sıklıkla görünüyor. İçerisi belki de piramitlerden bile daha karmaşık bir tünel ağına sahip. Ne kadar karışık olabileceğini ve işin gizemini aklınızda canlandırabilmek için yaşanmış bu olayı dikkatle dinleyin.
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Paris'te bir apartman gürültüyle yerin yetmiş metre içerisine çöktü. yüz kadar insan meydana gelen göçükle yeraltı şehrinde mahsur kaldığında elli itfaiye ve arama kurtarma çalışanı içeri girdi. Ne apartmanda yaşayanlar ne de onları kurtarmak için içeri giren elli görevlinin hiçbirinin izi dahi bulunamadı. Onlara ne olduğu bilinmiyor. Aslında bu şekildeki yeraltı mezarlarından Avrupa'da çok sayıda var ve onlara katakomb deniyor. Ancak Paris'teki bu katakomb diğerlerinden yüzlerce kat büyük ve içinde farklı amaçları taşıyor. Devletin turizme açtığı iki kilometrelik alan dışında buraya girilmesine doğal olarak izin yok. Fakat insanlar Paris şehrinin farklı yerlerine küçük, daracık delikler açmışlar. İçerisi hem dar hem de iki yüz elli kilometrelik devasa bir alana sahip olduğu için polis karışmıyor. Bu nedenle yeraltı şehrine birçok garip tarikat yerleşmiş. Her an yerin kilometrelerce altında ayin yapan, şeytana tapan ya da gerçek anlamda kurbanlar veren gruplarla karşılaşabilirsiniz. Kimileri yirmi otuz yıldır oradan çıkmamış. Girişin yasak olduğu yerlerdeki duvarlar kanla yazılmış yazı ve sembollerle dolu. Aynı zamanda Ölüler şehrinde dünya düzenine ayak uydurmak istemeyen yüzlerce de insan yaşıyor. Anlattıklarına göre kaybolursanız sizi kimse bulamaz. On yıllar boyunca hiçbir insan sesi duymadan, kimseyi görmeden yolunuzu aramak zorunda kalabilirsiniz. Ama bütün çabalar nafile. İçeride kaybolduğunuz an ne kadar çabalarsanız çabalayın, kendinizi sadece daha derinde ve karmaşık bir paradoksun içinde bulacaksınızdır. Aynı zamanda unutmayın ki aşağısı karanlık ve yolunu kaybedip ölen birçok insanın da bedenleriyle karşılaşmak mümkün. Daha önce yedi Fransız genç buldukları eski bir haritadan yola çıkarak Ölüler şehrinde olduğunu düşündükleri hazinenin peşine düşmüşlerdi. O gençlerin hikayesi ibret verici bir notla son buldu. Aslında her biri profesyonel mağaracıydı. Yani dar geçitler ve karmaşık tünellerde yollarını bulabilmek için eğitimleri, hatta tecrübeleri vardı. Ancak içeri girdikten tam bir yıl sonra orada yaşayan bir tarikatın üyeleri tarafından tesadüf eseri bedenleri bulundu. Bulunduklarında yedisi de birbirine sarılmış bir halde kemiğe dönmüşlerdi ve bir de not bırakmışlar. Notta yazanları size aynen aktarıyorum.
Eski ve büyük bir lahit bulduk. Lahitin içine baktığımızda bir krala ait olabilecek ceset ve bilinmeyen dillerde tahtaya kazınmış semboller vardı. İçeriden tam çıkacaktık ki girdiğimiz odanın kapısı yukarıdan dev bir kayanın düşmesiyle kapandı. Çıkış yolu olmadığı için biz de lahitin arkasındaki derin su kanalının içine dalarak başka bir bölüme çıktık. Kulağımıza sürekli piyano sesi ve yakınımızda yürüyen birinin ayak sesleri geliyordu. Sesleri takip ettiğimizde üzeri tozla kaplanmış çok eski bir piyanonun olduğu odacık bulduk. Böylesine dar geçitlerden nasıl sokulduğunu, ne zaman ve kimlerin getirdiğini bilmiyoruz. İlerleyebildiğimiz son yerse burası. Kask fenerlerimizin pilleri bitmek üzere. Sanırım buradan bize artık çıkış yok. Kimse ölüler şehrine bir şeyler bulmak amacıyla gelmesin. Tıpkı girişte yazdığı gibi. Buradan içeri girenler umudu arkalarında bıraksınlar. Not, bu yedi Fransız gencin isimleriyle son buluyor. Yaşanmış bu ilginç olay biraz değiştirilerek yakın zamanda sinema filmine çevrildi. Filmin adı Derin Kabus. İçeride birçok havuz ve su birikintisi var. Ancak bu havuzlar keyif için yapılmadı. Anlatılanlara göre mezarlar inşa edilirken eski Fransız kralların ve büyücülerin yattığı yerlere giden yolların zorlaşması için bilerek yapılmışlar. Havuzlar bazen onlarca metre derinlikte olabiliyor. Ve işin ürkütücü yanı, ilerlemek için bu havuzların dibine dalarak dakikalarca mesafe kat etmek zorundasınız. Birçok tuzaklı bölge var. Tüneller bazen o kadar daralıyor ki ilerlemek için sıkışarak sürünmek gerekiyor. Bu sırada tuzaklı bir kayayı yerinden oynatmak, bulunduğunuz tünelin giriş ve çıkışlarının kapanmasını sağlayan mekanizmaları çalıştırıyor. Yukarıdan düşen moloz yığınları nedeniyle geri dönmek ya da ilerlemek imkansız bir hal alıyor. Şu an Ölüler şehrinde yaşayan tarikatlar ve diğer insanlar bugüne kadar yaşanmış olan ölümlerin tecrübeleriyle yollarını buluyorlar. Ve hiçbiri daha önce geçmedikleri yollardan geçmiyor. Çünkü kararsızlıkla atılacak tek bir adım yolunu bir daha bulamamak ya da tuzaklardan birine yakalanmak demek. Bazen de öyle geniş bölümler karşınıza çıkıyor ki onlarca apartman rahatlıkla sığabilir. İçeride yaşayan insanlar mutlaka sprey boyalarla kendi imzalarını bırakıyor. Bu yollarını bulmalarına kolaylık sağlıyor. Tünellerin zifiri karanlık olduğunu söylemiştik. Sürekli fener kullanmak da çok fazla pil gerektirdiği için genellikle tarikatlar ayin yaptıkları odaları mumlarla aydınlatıyorlar. Ayinlerde ise tarihteki önemli bir büyücünün ya da ünlü bir ismin kemikleri kullanılıyor.
İçeride otuz yılını geçiren bir tarikat üyesinin söyledikleri ise Ölüler şehriyle ilgili en garip sırlardan biri. Anlattığına göre yedi yılda bir dünyanın her yerinden bazı önemli isimler Ölüler şehrinde kimsenin bilmediği bir yolu kullanarak derinlere yapılmış şeytan tapınağında ayin yapıyorlar. Tesadüf eseri gelenlerden birkaçını görmüş olan tarikat üyesi bu isimlerin kim olduğunu söylesem eminim ki beni ve burada yaşayan herkesi öldürürler. Fakat biliyorum ki burada yapılan bir pagan ayini diyor. Bilindiği gibi tarihte Vikingler kuzeyden inerek tüm Avrupa'yı, Rusya'nın bir bölümünü, hatta Kuzey Afrika'daki bazı ülkeleri bile acımasızca yağmalamışlardı ve pagan inancına sahiptiler. O inanca göre yedi yılda bir toplanarak en önemli ayinlerini yapıyorlar ve bu ayinde yedi kişiyi kurban ediyorlardı. Acaba bu ya da benzeri garip bir inanç bugün de dünyadaki bazı önemli insanlar arasında devam ediyor olabilir mi? Eğer öyleyse ayin yapılabilecek en saklı ve ürkütücü yer kesinlikle Paris'in altındaki Ölüler şehri olacaktır. iki yüz elli kilometrelik devasa büyüklüğü ve Mısır piramitleri kadar garip ağ sistemiyle gizli bir inancı devam ettirebilmek için daha iyi neresi olabilir? Belki de burası daha inşa edilirken bile böyle bir amaç için en derininde bir tapınak inşa edilmiş ve bu tapınağın yolunu da sadece eski bir inancı devam ettiren ve bugün bazı ülkelerin yöneticileri olan seçkin bir grup insan biliyor olabilir mi? Yoksa neden altı milyon insanın kemikleri garip dillerdeki şekillerle dizilmiş olsun ve burası sadece mezarlıksa neden her yer tuzaklarla dolu? Zaman zaman Ölüler şehrinin belli bölgeleri taş ocağı olarak da kullanıldı. Ancak inanışa göre taş ocağı sadece bir kılıftı ve gerçek amaç yeraltı şehrinin inşasındaki eksik kalanları tamamlamak ve belki de yüzyıllar boyunca eskimiş olan tuzakları yenilemekti. Zaten bin dokuz yüz elli beş yılında maden için kullanılan bölümler de kapatıldı ve Fransız tarihinde hiç kimseye verilmemiş olan ikramiyeler buradaki az sayıda işçiye verildi. Ve belki de böylesine yüksek ikramiyelerin nedeni sus payıdır. Gerçekten de bin dokuz yüz elli beş yılında ocaktan ayrılan ve emekli olan işçilerin hiçbiri çalışma günleriyle ilgili detaylı bir anlatıma girmedi. Ölüler şehrine girişteki yazının gizemini de unutmayın. Buradan içeri girenler umudu arkalarında bıraksınlar. Söz, Dante'nin İlahi Komedya isimli eserinden bir alıntı. İlahi Komedya isimli esere göre cehennemin girişinde bu sözler yazılı. Peki neden cehennemin girişinde yazıldığı düşünülen cümleler mezarlığın kapısına yazılsın ki?
Hristiyan inancına göre ölülerin ruhunun huzura kavuşması için İncil'in bölümlerinden cennetle ilgili alıntıların olması gerekirdi. Gerçi Ölüler şehrinin bazı yerlerinde İncil'den de alıntılar var. Ama çoğu ilginç derecede alakasız alıntılar ve bir kısmı sembol amacıyla kullanılmış gibi. Hatta İsa peygamber yerine şeytanın sözleri ve İsa'nın çöldeki kötü ruhlarla olan ürkütücü konuşmaları, bazıları da eski ve güçlü bir büyü dili olduğu bilinen Aramice yazılmışlar. Eğer bir gün yolunuz Paris'e düşerse ölüler dünyasını görmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Fakat bilin ki profesyonel rehberler sizi ancak izin verilen iki kilometrelik yerde gezdirebileceklerdir. İllegal olarak bazı Fransız gençler ölüler dünyasının bilinmeyen bölgelerine de yolculuk düzenliyor.